Kahramanmaraş ve Hatay'da yaşayan iki aile depremde yerle bir olan evlerinden mucize eseri hafif yaralı kurtuldu. Hemen bitişikteki park halindeki traktör ve minibüsleri duvarların tamamen çökmesini önledi çünkü.
Burada oturan kardeşlerim vardı. Bu traktörler sayesinde kurtuldular.
Çiftçi ailelerin ekmek tekneleri deprem anında onları yaşama bağladı.
Traktörler e, enkazın altında e, yaşam boşlukları oluşturmuştu.
Depremin merkez üssü Kahramanmaraş Pazarcık'taki bu bina daha ilk anlarda yıkıldı.
Burası benim e, amcamın oğlunun evi. Biz hemen bunun çöktüğünü görünce zaten hemen buraya geldik.
Hemen üzerimde iki katlı bir bina vardı ancak Pazarcık depreminde yerle bir oldu. Bulunduğum bu nokta ise yıkılmadı. Onun sebebi ise hem öndeki hem de arkadaki iki traktör. İşte bu traktör sayesinde burada on vatandaş ölümden döndü.
Traktörler e, enkazın altında e, yaşam boşlukları oluşturmuştu. Ondan dolayı e, dışarıya zorla kendilerini aldık.
O traktörler olmasa can kaybı kaçınılmazdı.
Boşluklar olmayacaktı. Ve sağ çıkılmayacaktı belki de.
yedi virgül yedilik sarsıntıya Hatay Hassa'da yaşayan Kodaz ailesinin evi de dayanamadı.
Tam merdivenle balkona geldiğimizde e, evimiz çöktü.
Bestami Kodaz eşi ve iki çocuğuyla göçükte kaldı. Aileyi hayatta tutan evin altındaki depoda park halinde bulunan traktörle minibüs oldu.
Beton arabanın üzerinde kaldı. Bizi sıkıştırmaktan kurtardı. Traktörle minibüsün sayesinde biz canımızı kurtarmış olduk yani.